İktidar Partisi'ne oy vermişler ağırlıkla. Şimdi hani biraz evvel dedim ya ben kırsal alanda geleneksel olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verme alışkanlığı yaygın diye.
Evet.
Ben bu alışkanlığın Türkiye'de üretim yapan köylerde hızla değiştiğine tanığım. Ama üretim yapmıyorsa bir köylü, yani orada emekliliğini geçiriyorsa, mazot parası demeniz onun için bir şey ifade etmez çünkü onun traktörü yok. O evde 600-700 lira maaş alıyor, hayatını geçindiriyor ve geriye kalan her şeye çok kayıtlı değil. Buralar devam eder tutumlarına ama üretim yapmaya gayret eden, üretim yaptıkça da zarar edip tarlasını satmak zorunda kalan arkadaşlarımız ciddi sorunlarla karşı karşıyalar.
Evet.
Bunu niye söyledim? Çünkü Derinkuyu'dan ayrılırken televizyon programına yetişmek için saat 15.30'da oradan aceleyle ayrılmak zorunda kaldım ve bunu söyleyerek af diledim. Kusura bakmayın, ayrılmak zorundayım. Dediler ki akşam seyredeceğiz ve bizim halimizi anlatmanızı istiyoruz.
Evet. Evet.
Ben de onlara bir tek şey söyledim. Derinkuyu'da kürtaj önemli bir mesele mi? Yüzüme baktılar, ne demek istiyorsun falan diye. Dedim ki Hürrem'in hayatıyla ilgilenen var mı içinizde?
Gündemdeki konuları söylüyorsunuz bir anlamda, evet.
Dedim ki biz Ankara'da bunları konuşuyoruz sevgili kardeşlerim. Patates fiyatı bizi ilgilendirmez Ankara'da. Anlatabiliyor muyum? Biz Hürrem'in hayatını ve kürtajı konuşuruz. Bu bir kara mizah elbette. Yani Türkiye'nin gerçek yaşamının nerede durduğuyla ortaya çıkan sunni gündemin bizi nerelere taşıdığına ilişkin bir örnek olsun diye söyledim.
Peki. Peki efendim. Şimdi bu yasayla birlikte bazı mahallelerde başka belediyelere bağlandı. Onlardan biri de Ankara'daki Çayyolu Mahallesi Yeni Mahalle Belediyesi'nden alındı. Çankaya Belediyesi'ne verildi. Bu noktadan sonra Cumhuriyet Halk Partili iki belediye arasında tabiri caizse bir çatışma ortaya çıktı. İşte Yeni Mahalle Belediye Başkanı Fethi Yaşar dün yapmış olduğu açıklamada Çankaya Belediyesi'ni eleştiren bir basın açıklaması yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu iki belediyenin bu çatışmasını?
Tabii. Fatih Bey, izin verirseniz önce yapılandan başlayalım.
Buyurun.
Yapılanın ne olduğunu anlatalım ki, yapanın kim olduğunu anlatalım ki sonraki tartışmaları bir yere oturtabilelim.
Buyurun.
Bakınız, bu yasa Kasım ayı boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hararetle tartışıldı. 6 Aralık tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Bir gece sabaha karşı 3'ü 21 geçe Yani öğleden sonra sanılmasın. Sabaha karşı 3'ü 21 geçe.
Evet.
Meclis çalışırken İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin imzalı bir önerge sunuldu genel kurula. Ve denildi ki bugün yeni mahalle sınırları içerisinde bulunan 13 mahalleden 5'ini Etimesgut Belediyesi'ne bağlıyoruz. 8'ini de Çankaya Belediyesi'ne bağlıyoruz. Tabii derhal çok büyük tartışmalar çıktı. Bu önergeyi getiren İdris Naim Şahin, İçişleri Bakanı.
İçişleri Bakanı. Evet.
<laughs> Ben kendisini üzmek istemem ama hani çok kuvvetli bir inancım var, onu söyleyeyim. Bugün Kanal A televizyonuna buraya İdris Naim Şahin Bey'i oturtsak, kendisine bir araba anahtarı versek, buradan çık ve Çay yolunda Etimesgut'a ve Yeni Mahalle, Çankaya'ya bağlanmasına yönelik önerge verdiğin mahalleleri şöyle bir ziyaret et desek, İdris Bey bize ben orayı nereden bulurum diye sorar. Bilmez çünkü. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu önergenin altında olan kimdir? Benimki karine. Kanıtla derseniz bilemem. Bu önergenin altında Melih Gökçek vardır. Anlatabiliyor muyum? Çünkü Melih Gökçek haritayı sever. Nerenin nereye uzaklıkta, nasıl uzaklıkta olduğuna bakar. Oy oranlarına bakar vesaire. Bununla ne yapılmaya çalışıldı? Önce şunu söyleyeyim. Ne yapılmaya çalışıldı? Ankara'da merkezde Çankaya Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili, Etimesgut Belediyesi, Milliyetçi Hareket Partili, Yeni Mahalle Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili. Yeni Mahalle Belediyesi 2009 seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş bir belediye. Ve hem 2009'da hem 2011'de CHP oyları AKP oylarının üzerinde olan bir mahalle. Peki bölünen mahallelerin oy durumuna bakıyorsunuz. Ortaya çıkan tablo 38 bin CHP oyunun alınması ve onun 33 bininin Çankaya'ya, kabaca söylüyorum, 5-6 bin civarının da Etimesgut'a verilmesi amacını güdüyor.
Evet.
Böylece hesap ne? Biz burada 30-40 binlik bir fark yaratırsak CHP aleyhine Yeni Mahalle Belediyesi'ni alabiliriz. Çankaya'da zaten CHP'nin 120 bin farkı var. Bir 30 bin daha ekleseniz o fark 150 bin olsa fark etmez. Etimesgut'a da planı söylüyorum ben. 5 bin oy eklediniz diye oradaki siyasal tabloda çok fazla bir şey değişmez.
Evet.
Şimdi ortaya çıkan tablo bu. Bu tablonun Tarafları kimler? Eğer biz bunu kavga diye tanımlarsak, bence çok hani nezih bir şey değil bu. Bu kötü bir şey, anlatabiliyor muyum? Yani vatandaşın iradesi üzerinde masa başında hesapla oyun oynamaktır bu.
Evet, evet.
Bu tablonun tarafları kimler? Bu tablonun tarafları Cumhuriyet Halk Partisi'ne gol atmaya çalışan iktidar partisinin yaptığı düzenleme bu. Şimdi burada bizim nasıl durmamız lazım? Burada bizim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı bu yanlışı deşifre etmeye yönelik bir tavır içerisinde bulunmamız lazım.
Evet.
Kanun ne diyor? 2014 Mart'ına kadar şu anda bağlı bulunduğu belediyenin mahallesi olmaya devam eder. Ama 2014 Mart'ında da bağlandığı belediyelere geçer bu mahalleler diyor.
Evet, evet. 2014'ten sonra.
Anlatabiliyor muyum? Bunu yapan Bülent Tanık değildir. Bunu yapan Fethi Yaşar değildir. Ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin aleyhine olan bir şeydir. Dolayısıyla bir kavga verilecekse dışarıya karşı bu kavganın verilmesi gerekir.
Evet, iki belediye arasında yapılmaması gerektiğini söylüyorsunuz.
Evet, yani ben parti içi meselelerin zaten kamuoyu önünde, basın önünde konuşuluyor olmasından son derece rahatsızım. Bunu defalarca ifade etmişimdir. Eğer bir sorun varsa açar telefonu konuşursunuz, kahve içer konuşursunuz, yemek yer konuşursunuz. Ama bunun üzerinden başkalarına prim vermezsiniz.
Peki, peki efendim. Kısa bir reklam aramız var. Aranın ardından tekrar buradayız.
BAŞKANLAR programı devam ediyor.
Tekrar birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Günaydın'la olan sohbetimiz devam ediyor. Belediyeleri konuştuk. Yerel yönetimler de yapılan, yerel yönetimler yasasında yapılan değişiklikleri konuştuk. Şimdi belediye deyince benim aklıma gelen en önemli hizmetlerden biri sosyal belediyecilik kavramı.
Tabii, tabii.
Bir belediyeyi bana göre yücelten veya indiren sosyal belediyecilik konusunda yaptıkları veya yapmadıkları.
Doğru.
Siz ne düşünüyorsunuz? Türkiye'deki sosyal belediyecilik ne yönde ilerliyor? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Elbette. Şimdi bir belediyenin çok klasik görevleri vardır. Örneğin itfaiye hizmetini yapacaktır.
Evet.
Altyapısıyla ilgilenecektir. Kanalizasyonunu yapacaktır, kaldırımını yapacaktır vesaire vesaire. Parkını yapacaktır. Bunları çeşitlendirebiliriz. Ancak bunların üzerine başka şeyler de koyabiliyorsanız ve bu koyduklarınız o belde halkında bir memnuniyet, bir olumlu hizmet algısı yaratabiliyorsa, en yoksula, en ezilene, en ötekileştirilene belediye hizmetiyle ulaşabiliyorsanız, işte siz o zaman farklılaşırsınız. Evet. Sosyal belediyecilik diye bizim tanımladığımızın çerçevesini böyle kabaca çizebiliriz. Şimdi örneğin bir bölge ranta açık bir bölge. Yani giderek arsanın çok değerlendiği bir bölge. Orada kamulaştırma yapıp eski sahiplerinin elinden oraları ucuza alıp sonra da buralarda müthiş emsaller vererek gökdelenler dikmek, trafiği böylece içinden çıkılamaz hale getirmek herhangi bir sosyal belediyecilik anlayışıyla açıklanamaz.
Evet.
Bir örnek vermemi istiyor musunuz? Evet. Örneğin eski milletvekilleri lojmanlarının olduğu yerlerde şimdi inanılmaz gökdelenler yükseldi. Orada iki şeritli yol var. İki geliş, iki gidiş. AVM'leri de oralara kondurdunuz. Ben şimdi sabah ve akşam o yoldan geçerken en az 20'şer dakika kırmızı ışıklarda ya da trafik sıkışıklığında bekliyorum.
Evet.
Bunun sorumlusu kim? Benim günde 40 dakikamı çalan kim? Oraya o emsali, o yoğunluğu veren. Bu olumsuz bir örnek olarak tanımlanmalı. Peki bunun yerine örneğin insanlar çok kötü koşullarda oturuyorlarsa evlerinde, siz o evleri yıkıp, tabii yurttaşla konuşarak, anlaşarak, onların yerine sağlıklı, düzgün oturulan evler yapıp, o insanların ailesini perişanlıktan kurtardığınız zaman ortaya koyduğunuz belediye hizmetiyle birincisini bir karşılaştırır mısınız? Birincisinde yeni rant yaratıyorsunuz ve onu zenginlere aktarıyorsunuz. İkincisinde ise yoksul insanın yaşamını refah açısından yukarıya çekebilmek üzere bir müdahale yapıyorsunuz. Evet. Bu ikisi arasındaki farkı görmek gerekiyor. Bir küçük örnek vereceğim izninizle.
Buyurun.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediyeler tarafından yapılan misafirhane adı altında işletilen ya da çalıştırılmak üzere çeşitli kuruluşlara devredilen öğrenci yurdu kapasitesi 4500 civarında. Bir bu kadarında inşaatı yapılıyor. Öğrenci yurdu.
Ben üniversite öğrenciliğim döneminde hep şunu düşünürdüm. Ya bu memleket niye yeteri kadar öğrenci yurdu yapamıyor? Ve dar gelirli ailelerin, ben ailenin 3 çocuğu aynı dönemde üniversitede okumuş bir memur babanın oğluyum.
Evet.
Neden dar gelirli ailelere, yoksul ailelere doğru dürüst olanaklar tanınmıyor? Bunları düşünürdüm ben. Şimdi hala Türkiye'de yurt kapasitesi yetersiz. Hala çocuklarımız devlet yurtlarında kalamıyorlar ve maalesef dışarıda organize olmuş çeşitli grupların ellerine düşüyorlar bu çocuklar. Peki ben belediye olarak bu yurdu yaptırırsam, orada insanların çoluğunun çocuğunun üniversite okuyup mezun olmasına katkı sağlarsam, bu kötü bir hizmettir diyebilecek kimse var mıdır? Herhangi bir anne baba yapma bunu istemiyorum der mi sizce? Demez değil mi?
Yani evet.
Diyor ama kim diyor biliyor musunuz? 5393 sayılı Belediyeler Kanunu ve 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu yurt yapma işini belediyelerin görevleri arasında saymıyor. Ve mefhumu muhalifinden, yani tersinden okuyarak eğer sen yurt yaparsan yetkini ve sınırını aşarsın, aşmışındır diyorlar ve ceza uyguluyorlar. İdari para cezası kesilen arkadaşlarımız var. Belediyeler yurt yaptıkları için.
Yurt yaptıkları için. Evet.
Belediye başkanlıklarımızla başkanlarımızı topluyoruz. 2 ayda bir beraber konuşuyoruz. Onlar diyorlar ki ne yapacağız bu konuda? Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz şunu söylüyoruz. Suç işlemeye devam edeceğiz. Yani daha fazla öğrenci yurdu yapacağız. Ve bu kapasitenin bir katı kadar inşaat devam ediyor.
Evet.
Bu neyi gösteriyor? Yani bir tarafta sosyal belediyecilik uygulaması yapmaya çalışan bir anlayış var. Ve diğer tarafta hayır kardeşim bunu yapma diyen bir anlayış var. Devam edelim izninizle.
Buyurun.
Şimdi biz 2005 yılından bu yana farklı belediyelerimizle ilkokul öğrencilerine süt dağıtıyoruz. Bu çok önemlidir. Çünkü süt bir çocuğun gelişim döneminde özellikle kemik yapısının gelişmesi için, düşünsel kapasitesinin gelişebilmesi için hayati önem taşır.
Biz derken Cumhuriyet Halk Partili belediyeler mi?
CHP'li belediyeler yapıyor.
Evet. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu kampanyanın dışında bir.
Dışında bir şey. Çünkü ona hemen geleceğim.
Evet. Evet.
2005 yılından bu yana bunu yapıyoruz. Pastörize sütle dağıtıyoruz. UHTA sütle dağıtıyoruz. Bunu nereden alıyoruz? Bunu gidip fabrikadan almıyoruz.
Bunu gidip üretici kooperatifinden alıyoruz. Böylece Tahterevalli'nin bir ucunda çocuklar süt içiyor. Tahterevalli'nin diğer ucunda üretici kooperatifleri para kazanıyor ve yok olan kırsal yaşamı da böylece desteklemeye gayret ediyoruz. Vay, siz bunu neden yapıyorsunuz? Siz yapmayın, biz yapalım.
Evet.
Ya yapsaydınız. Yani 2002'den 2003'ten bu yana yapsaydınız. 2005'ten bu yana biz yapıyoruz. Siz 2012'de biz yapacağız dediniz ve yetkiyi elinizden aldınız. Biz şimdi ilkokul çocuklarına dağıtamadığımız için okul öncesi çocuklara, bebeklere süt dağıtma işine girişiyoruz belediyeler olarak. Peki Milli Eğitim Bakanlığı bunu aldı.
Evet.
İhaleler yapıldı. Ne oldu? 15 gün içerisinde çocuklar hastanelere taşındılar. Hadi bu laktoz intoleransıydı, bilmem neydi.
Süte olan fazla aşırı duyarlılık şeklinde açıklandı.
Süte olan aşırı duyarlılık. Hani eski tarihliler falan, bunları hiç açmayalım, hiç kurcalamayalım, geçelim. Şu anda okullara süt dağıtılıyor mu? Cevap hayır. Sebep ne? Çünkü ihale yapılamadı.
Evet.
Bey kardeşim, biz bunu dağıtıyorduk, karışmasaydın ya. Kendi belediyelerinde söyleseydin onlar da dağıtsalardı. Tabii şunu söyleyeyim ben. Eğer bir okulda süt dağıtıyorsan, okula gıda yardımı yapıyorsan, ilkokul çocuklarıdır üzerine konuştuğumuz. Üzerine parti amblemi koyamazsın. Koyarsan acayip ayıp edersin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bunu kim yapıyor, kim yapmıyor'yu konuşalım.
Evet.
Dolayısıyla bu farkı da çok iyi bir şekilde anlatmak lazım.
Peki.
Bir üçüncü fark daha. Fatih Bey, son olarak da bunu soracağım izninizle.
Son olarak alalım, reklama gideceğiz efendim. Buyurun. Buyurun.
Şimdi bakın, Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'da bulvarlara yüksek boylu ağaçlar dikiliyor. Bu yüksek boylu ağaçlar nereden geliyor? İki yerden geliyor. İtalya'dan ve Mısır'dan geliyor. İthal ediliyor. İtalya ve Mısır'dan Ankara Büyükşehir Belediyesi ağaç getiriyor ve bunu bulvarlara dikiyor. Ben yanlış biliyorsam beni biri düzeltsin. Ben ziraat mühendisiyim aynı zamanda.
Evet.
Türkiye dünyada tarımın başladığı ve biyoçeşitliliğin en yüksek olduğu bir ülke. Biz kendi memleketimizde fidan üretemiyor muyuz? Ankara'nın çevresindeki ilçeler, köyler, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kullanması için boylu ağaç yapamıyorlar mı? İstedin, para verdin, yapamadılar. Onun için mi İtalya'ya, Mısır'a gittin?
Şimdi bu çok ciddi bir biçimde eleştirilmesi gereken bir şeydir.
Kendimiz üretiyorken niye dışarıya bağımlı hale gelelim?
Niye dışarı yapıyoruz?
Evet.
Bir örnek olsun diye karşıtını söyleyeyim.
Evet.
Bizim Eskişehir Büyükşehir Belediye'miz tamamen kendi belediye personeli ile Eskişehir gibi sert kışı olan bir memlekette her türlü ağacı kendisi yetiştiriyor ve bulvarlarına o ağaçları dikiyor. İzmir ne yapıyor? İzmir'de belediyeye yaptırmıyor bunu, kendi belediyesine yapmıyor. Çevredeki bütün köylülere sözleşmeli olarak çiçek ürettiriyor, fidan ürettiriyor ve onları kullanıyor.
Evet.
Ben şimdi vatandaşımıza soruyorum. Hangi siyasal partiye oy verdiğinizin benim için zerre kadar önemi yok. Ben karşımda yalnızca Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı görürüm. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Bir an için bağlı olduğunuz partiye aidiyet duygusundan vazgeçin ve bu iki uygulamayı düşünün. Hangisi doğru? Paralar İtalya'ya mı gitmeli? Paralar Türkiye'nin kırsal alanına mı gitmeli? Çok örnek verebiliriz ama galiba bir reklam arası vereceksiniz.
Peki. Peki, bir reklam aramız var.
Peki.
Yine bir kısa bir reklam arası. Ardından buradayız tekrar.
Başkanları Birliği'nin sunduğu Başkanlar Programı devam ediyor.
Evet, tekrar birlikteyiz. CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Günaydın'la birlikte belediyeleri konuşuyoruz. Belediye faaliyetlerini konuşuyoruz. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz Gökhan Bey. Bu arada belediye faaliyetleri demişken devasa makro anlamdaki hizmetlere baktığımızda metro faaliyetleri ciddi anlamda dikkat çekiyor.
Tabii. Tabii.
Ankara, İstanbul ve İzmir'de başta olmak üzere metro çalışmaları yürütülüyor.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu çalışmaları?
Ben önce yine bir tarafımı belli edeyim. Toplu olan her şey benim hoşuma gider.
Evet.
Yani toplu taşıma, toplu konut, eğer o topluluğun hakkını verebiliyorsanız. Yani ne demek toplu olan şey? Toplumun ortak yararına bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Yani birileri çok lüks ve süper arabalarıyla yolları doldurup trafik keşmekeşi yaratacağına bir metro yaparız. En zengininden en yoksuluna insanlar 1 lirasını verirler, o metroya binerler ve bir yerden bir yere gazetelerini okuyarak giderler. Bu çağdaş bir şey, doğru bir yaklaşım. Dolayısıyla desteklediğimiz bir şey. Şunu da söyleyelim ki Türkiye'deki ilk metroyu kim yapmıştır? Türkiye'deki ilk metroyu Sayın Murat Karayalçın döneminde ve Ankara'da yapılmıştır.
Evet.
Sonra başka kentlerde metro yapım işlerine girdiler. Ben izninizle önce Ankara'dan başlayarak bir örnek vereceğim.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi Ankara'da Batı kentten Kızılay'a doğru gelen bir metro var. Bir de bizim terminalden başlayıp, AŞTİ'den başlayıp Cebeci'ye, Dikimevi'ne kadar uzanan bir Ankaray var.
Açıdan başlayıp. Evet.
Böyle bir sistemimiz var.
1997 yılında bunların hepsi hizmete açıldı. Sayın Murat Karayalçın başkanlığı bıraktığında %80 oranında tamamlamıştı. Geriye kalanı da Melih Bey döneminde tamamlandı ve 1997 yılında metrolar açıldı. Melih Gökçek 1994 yılından bu yana Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. 18-19 yıl. Peki ben şimdi soruyorum. Bu 18-19 yıllık zaman dilimi içerisinde Melih Bey neden bir metre metroyu hizmete açamadı? Bu soruya birinin cevap vermesi lazım.
Evet.
Şimdi burada kendisi olsaydı şunu derdi. Ya ben 2000'li yılların başından bu yana metro kazısı yapıyorum. Doğru, yapıyor. Hangi tarafa doğru yapıyor? Bir, Çayyolu metrosunun inşaatı var. İki, Batıkent Sincan metrosunun inşaatı var. Üçüncüsü de Keçiören'e doğru giden metronun inşaatı var.
Çok kapsamlı bir proje aslında, başlatılan proje.
Doğru. Toplamı 40 kilometrelik bir proje.
Evet.
10 yıldır devam ediyor. 10 yılı da geçti. Ama ortaya çıkan bir şey yok. Şimdi 2011 yılı itibarıyla, 2011'in Nisan'ında baktılar ki Ankara Büyükşehir Belediyesi bu metro işinin altından kalkamıyor. Metro 3 hat beraber Ulaştırma Bakanlığı'na devredildi. Bakın ben bir rakam söylüyorsam herkesin yanında tekrar edebileceğim bir rakam söylerim.
Evet.
10 yıl boyunca Sayın Melih Gökçek'in bu 3 metro hattına ayırabildiği toplam para 828 milyon liradır. 1 milyar lira bile değildir. Bu kadar kaynak ayırırsanız bu 3 metroyu bitirebilmeniz mümkün değil. Ha belki şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ankara'nın parası mı var? Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yıllık bütçesi 6 milyar lira. Yıllık bütçesi 6 milyar lira olan belediye 10 yıl boyunca metrolara 1 milyar lira bile ayıramadıysa orta yerde bir kuvvetli doğru finans yönetiminden kimse söz edemez. Kaldı ki teknik açıdan doğru mu acaba? Ulaştırma Bakanlığı'nın Altyapı Genel Müdürlüğü'nün Genel Müdürü'nün bir beyanatı Türkiye'nin önemli bir günlük gazetesinin Ankara ekine yansıdı.
Evet.
Diyor ki proje bulamıyoruz biz burada diyor. Yani bu metro bir yere gidiyor ama diyor nereden bağlanacak bir proje bulamıyoruz diyor.
Yani sırf başlatılmak için mi başlatılmış diyorsunuz bu projeler?
Şimdi ben ortak aklın şöyle bir şey söyleyeceğini düşünürüm ben.
Evet.
Bir hatta başlarsınız.
O hatta bütün gücünüzle yüklenirsiniz.
Evet.
Hangisini de seçersiniz. İster Keçiören'i seçersin, ister Sincan'ı, ister Çayyolu'nu. Ben olsam en yoksul olan neresiyse oradan başlarım.
Evet. Evet.
Ve o hattı bitirirsiniz. O hattı hizmete açarsınız. O hat size para kazandırmaya başlar ve arkasından başka bir hatta girişirsiniz. Bunların tamamını eşmeye başlamak aslında ben sonu gelmeyecek bir işe giriyorum demektir.
Peki amaç ne olabilir size göre?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Amacın şüphesiz bir metro yapma işi olduğu belli. Herhalde patates deposu yapmıyor o kadar eşerek.
Evet.
Ama sorun şu. 1994'ten bu yana 18 yıldır, metro inşaatı yaptığınız tarihten bu yana 10 yıldır ortaya bir sonuç koyamadınız ve Ulaştırma Bakanlığı bunu devraldığı gün dediniz ki metro yapım işi büyükşehir belediyelerinin boyunu aşıyor kardeşim dediniz. Evet. Peki ben soruyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi metro yapmıyor mu? Yapıyor. İstanbul'un boyunu aşmıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi metro yapıyor mu? Yapıyor. İzmir'in de boyunu aşmıyor. Ankara'nın boyunu aşıyorsa Ankara'da bir sorun var demektir. Lafımı şöyle tamamlayacağım.
Buyurun.
828 milyon lira 10 yılda para ayırdı Sayın Gökçek. Şimdi Ulaştırma Bakanlığı 3 milyar 40 milyon lira buraya kaynak tahsis etti ve iki hattı seçimden evvel tamamlama yarışında. Üçüncü Keçiören hattı da seçimden sonraya kalacak gibi görünüyor. Ben şimdi soruyorum Ankaralılar adına. Ankara'nın belediyesinin metro yapımını başaramaması, bunu Ulaştırma Bakanlığı'na devretmesi Ankaralılar için iyi bir şey midir? Yoksa bizim belediyemiz bunu niye yapamadı kardeşim demek mi icap eder? Daha önemlisini söyleyeyim.
Evet.
Bu belediye başkanı metro yapamadığı için mahcup mu olmalıdır? Yoksa gazetelere ilan mı vermelidir? Metro yapım işini devralan Ulaştırma Bakanlığı'na, Sayın Başbakanıma teşekkür ediyorum diye. Ya o teşekkürü herkes edebilir. Senin görevin onu yapmaktı. Şimdi geçelim. İzmir.
Evet.
Bakın İzmir'de metro yapıyor. İzmir'in metro yapımı kilometre başına maliyeti 56 milyon lira. Vagonlar da dahil. Anlatabiliyor muyum? Madde 1. Ankara kaça metro yapıyor? Ankara'nın bugünkü maliyeti 90 milyon lira. Vagonlar hariç. İlave inşaatlarla beraber, yani tahmin edilemeyen sorunları çözmek için harcanan paralarla beraber 100 milyon liranın üzerine çıkacağından benim kuşkum yok.
Neredeyse iki katı İzmir'in.
Neredeyse iki katı.
Evet.
Bir de ben size İstanbul örneği vereyim. Kadıköy Kartal metrosu 21 kilometrelik bir metrodur. Ve buraya harcanan para Gazetelerde kendilerinin verdikleri ilanlardan ve beyanatlardan öğrendiğimize göre 3.1 milyar liradır. Yani İstanbul metrosunun kilometresi 146 milyon liraya çıkmaktadır. O halde ben soruyu vatandaşıma soruyorum. 3 kent metro yapıyor, biri 56'ya yapıyor, öbürü 90'a yapıyor, öbürü 146'ya yapıyor. Bu kimin parası?
Evet.
Vallahi bizim paramız. <laughs> Bizim paramız. Onun için bu paranın üzerine titrememiz lazım. Orada 21 kilometre değil, o parayla, o parayı doğru kullanırsan 42 kilometre metro